Merhaba sevgili yengeçler.
Selamlar sevgili yengeçler, nasılsınız, iyi misiniz? Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nden Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan. Temmuz ayında sizlerleyiz. Temmuz ayı demek Yengeç Burcu demek. Yengeç Burcu'nun ayı demek.
Evet.
Yani Yengeç Burcu'ndaki yeni ay ve dolunay döngülerine, Yengeç Burcu'nda Jüpiter'in son dakika gelişmelerine Venüs Yengeç'e girmesiyle beraber hep beraber yorumlayacağız. Temmuz ilginç bir ay Yengeç Burcu için Demet, ne dersin?
Evet.
Neler var, neler yok?
Evet sevgili yengeçler, 27 Haziran'da Yengeç yeni ayı başladı. Bu ayın ilk 10 günü içerisinde evet bu yeni ayın etkileri devam ediyor olacak. Merkür düzeliyor 1 Temmuz'da, ileri harekete dönecek İkizler Burcu'nda. Bunun yanı sıra ilk hafta özellikle yengeçler 3 Temmuz Güneş karşıt Plüton. Buna dikkat etmek gerekiyor. 8 Temmuz evet.
Otorite konumunda bir kişiyle bir gerginlik olabilir. 3 Temmuz karanlık bir şey de olabilir. Hırsızlığa dikkat edin. Hırsızlıklarla ilgili sorunlar olabilir. Dolandırılmalara dikkat edin. Yani karşı çıkmanız çok zor olan bir olayla karşılaşabilirsiniz. Otorite diyebileceğimiz bir konuyla bir sorun olabilir. Vergi dairesi olabilir, polis olabilir. Yani sıkıntılarla karşılaşabiliriz.
Evet.
8 Temmuz'da da ani ve beklenmedik bir iş ortamında da olabilir, aile ortamında da bir haber gelebilir derim ben. Sen ne dersin?
Evet, Güneş'in Uranüs'le karesi 8 Temmuz özellikle kontrol dışı yine biraz sürpriz, beklenmedik bazı durumlara yol açabileceği gibi kazalara da dikkat etmek gerekiyor bu Uranüs.
Evet.
Özellikle evin içerisinde olabilecek konular olabilir. Satürn'le açısı destekliyor bu arada Güneş'in.
Yani hafif geçecek.
Akrep Burcu'ndaki Satürn'le açısı biraz daha evet koruyucu ya da destek olacak bir açı var.
Bir kazayı ucuz atlatabilir. Bir trafik kazası tehlikesini ucuz atlatabilir. Veya bir işte yanlış gelmiş olan bir mektup yüzünden biraz böyle bir banka borcuyla karşı karşıya kaldığını zanneder ama yanlış bir mesaj olabilir. Yani bu dönemde paniklemeden, duygularla değil de akılla giderek daha yumuşak hareket etmekte fayda var. 12 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda Dolunay var. Bu çok önemli bir dolunay Yengeç Burcu için.
Evet sevgili, evet yengeçler, sevgili yengeçler, Oğlak Burcu Dolunayı yılın bu dönemi ilişkilerinizle ilgili önemli bir karar verebilirsiniz. Bir evlilik kararı olabilir, iş ortaklığı olabilir, süregelen ilişkilerinizde bazı dönüşümler yaşayabilirsiniz. Olumlu etkiler var gökyüzünde, yani destekleyici bir dolunay olduğunu söyleyebiliriz. Dolunayın hemen ardından Merkür Yengeç'e geçecek.
Hı hı.
Ve 18 Temmuz'da da Venüs Yengeç'e geçecek. Artık Ayın ikinci yarısından itibaren yengeçler daha güçleniyorlar. Biraz daha enerjileri artıyor, kendilerini daha rahat ifade edebilecekler, öne çıkarabilecekler. 16 Temmuz'da Jüpiter Aslan'a geçiyor.
Maddi durum biraz daha rahatlayacak önümüzdeki bir yıl içinde.
Evet, evet. 2015'e, 12 Ağustos 2015'e kadar Jüpiter Aslan'da, parayla ilgili.
24 Temmuz Güneş kavuşumu Jüpiter var. O dönemden itibaren maddi konularda biraz mücadeleyle ekonomik durumlarını belli bir noktaya getirebilirler. Kişisel gelirlerinde artış göstermiş.
Evet.
Bu kişisel gelirlerdeki artışı da aslında 27 Temmuz'da Aslan Burcu'ndaki yeni ay ile beraber biraz daha fazlasıyla yapabilecek.
Evet.
Aslında Yengeç Burcu burada hem talihli hem talihsiz.
Evet, destekleyen görünümler var.
Çünkü artı Türkiye'deki yengeç burçları bayrama rastladılar.
Evet.
Yani para kazanacakları, biraz daha kaynaklarını arttıracakları dönemde bayram ve tatil var.
Evet. Bayram tatil.
Yani otobüs firması sahibi ise, uçak firması sahibi ise, taşıt, hediyelik eşya veya bayramda hizmet sektöründe çalışıyorsa para kazancı artacaktır.
Evet. Evet.
Hem de bayağı artacak derim ben.
Evet. Evet. Güneş Mars karesi 19 Temmuz sevgili yengeçler. Bu açı biraz birkaç gün öncesi ve sonrası özellikle kaza ve sakarlık gibi konulara dikkat etmek gerekiyor. Merkür Uranüs karesi de aynı şekilde 25 Temmuz.
Hı hı.
O da gerek iletişimle ilgili sorunlar yaratabilir, trafikte, seyahatlerde bazı ki tatil dönemi o Merkür Uranüs karesi de yine seyahatlerin çok olabileceği ama ani durumlarla da karşılaşılabilecek bir süreç. Ancak gökyüzü kötü değil çünkü Güneş'in Jüpiter'de kavuşumu var, koruyucu etkiler var.
Koruyucu.
Evet, Venüs'ün Neptün'le güzel bir açısı var.
Tüm olayları hafif yaşayacak.
Evet, evet, çok zorlayıcı bir durum gözükmüyor. Mars Akrep'e geçecek. Bu nasıl olabilir 26 Temmuz'da?
Valla Mars'ın Akrep Burcu'na girmesi yengeç için çok iyi derim ben. Çünkü olumlu bir burca geliyor.
Evet. Evet.
Mars uzun zamandan beri yengeç burcunda, Terazi burcunda baya baya zorlamaktaydı işini, kariyerini zorlamaktaydı. Sosyalleşecek derim. Yani ay sonuna doğru çok daha fazla sosyalleşecek, insan ilişkileri artacak.
Sosyalleşecekler.
Kendi bazı arzularını, bazı umutlarını ve bazı gerçekliklerini hayata çok çok daha kolay sunacaklar derim ben.
Evet.
Evet sevgili Yengeç Burcu.
Evet.
Eğer yükselen burcunda su grupları varsa, yani balık ve akrep var ise bu ayı çok daha keyifli geçireceksin. Peki yükselen burcu nasıl öğrenecek? Bilinç Okulu Astroloji Merkezi'nin nöbetçi astrologları size yükselen burcunuzu ücretsiz olarak 24 saat boyunca rahatlıkla hesaplayıp söyleyebiliyorlar. Sevgilerle kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.